yılbaşı süsleri güzeldir. Yılbaşı gecesi yaklaşırken evlerimizi süslemek hayatımıza tatlı bir heyecan katar. Sonra yılbaşı gelip geçer. O süsler bir iki hafta daha sürünür ortalıkta. Hemen yatmaya kıyamayız. Ve en sonunda o çam ağaçları ağaçların dallarına asılı duran sönmüş balonlar. Hepsi birer fazlalığa dönüşür. Yılbaşı süslere, yeni yılın sevinciyle girer evlerimize. Gidişleri öyle olmaz ama, gidişleri sessiz sedasız hüzünlüdür. Yaptınız mı ödevi? Yılbaşında ne yaptınız ödevini mi? Yaptık tabii. Benimki biraz kısa oldu galiba. Niye? Bir tek çiğ köfteli ciğer kavurma yaptık. Onları yazdım bitti. Önce <laughs> sen yaptın mı ödevi? Yaptık işte bir şeyler. Hadi hadi döktür yine? Tabi döktürmüştür yine. Başına mı da konfüzyon birinciliğini? Sen vermiş mi? Verdim öğretmenim. Tamam. Hı -hı. Senden bu sefer yine iyi bir kompozisyon bekliyorum Mehmetcan. Bakalım neler yazsın. Ben bu yıl başında Çok düşündüm geçmiş. Her şey yılbaşından birkaç gün önce başladı. Okul olarak kimsiz çocuklar yurdunu ziyarete gittik. Başımızda öğretmenlerimiz, ellerimizde kimsizsizler yurdunda kalan arkadaşlarımız için el işi dersinde kendi ellerimizle yaptığımız hediyeler. Başta biraz çekingendiler. Hediye paketleri açıldıkça onlar da açıldı. Pastalar yendi. ...birlikte gülüp oynamaya başladık. Hücren Anne! Anne! Hücren Anne! Hoş bulduk! Aa, hediye var! Hayda, ne oldu şimdi? Bizimkilerin papucu dama atıldı hocam. Bunlar kim öğretmenim? Onlar da bizim gibi ziyarete gelmişler Şirin. Onların dedikleri daha sonra Sonra onlar geldi. Bir sürü kadın. Zengin oldukları belli. Bütün çocuklar onların etrafını sardı. Bizi öylece aldık. Anne diyorlardı onlara. Anne. Onlar belki annelerini hiç hatırlamıyorlar. O yüzden birilerine anne demeye ihtiyaçları var. Sonra onu gördüm. Orada tek başına duruyordu. Benim adım Mehmet Can senin Cemal Nereden geldin buraya Uzaktan Çok uzaktan Üşümüyor musun? İçerisi soğuk İçerisi daha soğuk Mehmet Can Hadi gidiyoruz Hoşçakal Cemal dışarıda buz gibi havada, elleri ayakları üşürken insanın içerisi daha soğuk nasıl olabilir ki? Sonra anladım ne demek istediğini. Cemal'in kalbi üşüyordu. O gün geride Cemal gibi bir sürü kalbi üşüyen çocuk bıraktık. Aldıkları hediyeler onların kalbini ne kadar ısıttı bilmiyorum. Ama Cemal'in kalbini ısıtmadığını biliyorum. Yılbaşı gecesi hepimizin keyfi yerindeydi. ...olmaması için bir neden yoktu çünkü. Vallahi siz evde yılbaşı kutlamayı ya. Değil mi? Neydi o öyle dışarıda, hep dışarıda üf! Buyurun efendim, bu da ellerinizde öper. Yerleştiriniz lütfen. Yalnız sofrayı kuruyorum ama toplamam. Allah Allah, ne alaka canım? Benim bildiğim sofrayı Kur'an kaldırır. Ben o görevimi hamiyete devrettim. Değil mi Hamuş? Hamuş ne ya? Bu kadının bir adı var, Mao gibi densizlik yapmak. Hamiyet. Neyse Sinem Hanım, önemli değil. Ya zaten Ali Bey'in kalbi temiz, bilmiyor muyuz onu? O mamu gibi mi? Evet, benim kalbim temiz. Affedersin amiyet Hanım. Vallahi ben sana bir şey söyleyeyim İkisini de senden önce tanıyorum. Elin verirsen kolunu kaptırırsın. Haberin olsun. Şey, Aşkım. Ağabey mi hatırlamıyor Sen maymun musun? <gülüyor> maymun. <gülüyor> Al bakalım. Maymun mu <laughs> size, maymun. maymun maymun? Vallahi. Oğluşum nerede? Aa! Ne oldu kuşum? Ne oldu Can Can'a? Hiç. Ne oldu lan küçük Emrah? Suratım beş karış. Hasta mısın? İyi misin? Yok değilim. Ne oldu? Evde yılbaşı kutluyoruz diye mi canı sıkmaya? Dışarıda mı olmak isterdin? Serde eğlenmek ister misin aşkım? Eğlenmek için değil de başka bir yere gitmek isterdim. Ay iyi. sıkıldı tabii çocuk. Çiftliği özledi ha? Çiftliğe mi gitmek istiyorsun? Nerede olmak isterdin peki anneciğim? Annemle babam biraz şaşırdılar bu isteğime. Ama hiç itiraz etmediler. Yılbaşı kutlaması için gece yurda gelen tek aile bizdik. İnsanlar gündüz gelip hediyelerini verdikten sonra gidiyordu. Gece hakikatten yılbaşı olduğunu, herkes kendi dünyasına çekiliyordu. Yurtta kalan bütün o kimsesiz çocuklar da her gece olduğu gibi yine kendi başlarına kalıyordu. Biz öyle yapmadık. Uzaktan geldim demiştin. Bir köyde doğmuşum ben. Bir dağ köyü. Annem, babam. Herkes dağda kaldı. Nasıl? Kaldı işte. Kimse yok muydu? Deden, anneannem, babaannem falan. Ne fark eder ki? Buradayım işte uykum geldi. Ben yatıyorum. İyi geceler. Mehmetcan. Sağ ol. Sonra yatma saati geldi. Herkes yataklarına çekilmeye başladı. Annem, babam, ben evin yolunu tuttuk. Yol boyunca hiç konuşmadık. Ben Cemal'i ve diğerlerini düşündüm. Sinem Hanım, merhaba. Meral ben. Mehmet Can'ın öğretmeni. Müsait miydiniz acaba? Müsaitim buyurun. Yok yani bizim haberimiz yok. Mehmetcan bize yazdıklarını okutmaz için. Ama bunu okumanız gerekiyor bence. E, mail adresinizi alabilir miyim lütfen? Vereyim. Kimsenin anlamadığı şey şu. Bir çocuk annesini babasını en çok geceleri arar. Eğer birinden biri yoksa evin içinde bir boşluk hisseder. O boşluğun adı ya anne değil ya baba. Kendimden biliyorum bunu hala yaşadığım bir şey. Daha ne kadar yaşayacağım bilmiyorum. O yüzden Cemal'i çok iyi anlıyorum. Cemal'in kalbi üşüyor. Benim de. kestane yapayım mı seversin sen? Belki bozucu da geçer. Geçmezse de salep yaparız. Vallahi harika olur. koysana. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Gözü olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş. Bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz. Küçük ağa